Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere C Sharp öğrenerek yazılımda nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. C Sharp bir programlama dilidir ve öğrenmesi oldukça keyiflidir. Peki bu dili öğrenerek nasıl para kazanabilirsiniz? İlk olarak C Sharp ile masaüstü uygulamaları, web siteleri veya oyunlar geliştirebilirsiniz. Şirketler ve müşteriler genellikle yazılım geliştiricilere ihtiyaç duyar. Bu da sizin için büyük bir fırsattır. Ayrıca C Sharp bilen biri olarak freelancer çalışabilirsiniz. Çeşitli projelerde yer alarak gelir elde edebilirsiniz. Upwork, Freelancer gibi platformlarda yeteneklerinizi sergileyebilir ve projeler alabilirsiniz. Bunun yanı sıra mobil uygulama geliştirme konusunda da C Sharp kullanabilirsiniz. Android için Xamarin veya iOS için Xamarin nokta iOS kullanarak hem Android hem de iOS uygulamaları yazabilirsiniz. Son olarak bilgi paylaşımlarıyla gelir elde etmek de mümkün. Kendi YouTube kanalınızı açabilir veya yazılım konusunda eğitim veren platformlarda dersler hazırlayabilirsiniz. Bu sayede bilgi birikiminizi paylaşarak hem topluluğa katkıda bulunabilir hem de gelir elde edebilirsiniz. Unutmayın, C Sharp öğrenerek yazılım dünyasında birçok kapıyı aralayabilir ve kendi başınıza para kazanabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim.